Hepinize selamlar dostlar. Ne var ne yok, umarım iyisinizdir. Uzun zamandır Knight Online videosu paylaşmıyorduk. Şöyle bir seri değil de böyle bir video içeriği aklıma geldi. Şimdi yapacağımız iş şu. 1 GB çektik arkadaşlar. 1 GB aldık. Şimdi piyasaya baktığımda biraz linenler pahalı olduğunu gördüm. Linen artı 8'ler 22-23 M civarında satılıyor. Acaba 100 M parayla kaç tane 8 çıkarabiliriz diye bir test yapmak istedim. Ve bu teste şu anda başlıyoruz. Şimdi dostlar çok fazla upgrade yapacağımız için şöyle bir 2000 tane kağıt alalım. Evet, 2000 kağıdımızı aldık. Şimdi hemen şunu şöyle ortalayalım. Şuradan. Neredeydi Mage'inkiler? Şunlar mı? 8K. Aynen bunlar. Şimdi kafalıktan başlayalım bakalım. Evet, kafalıktan başlıyoruz. Niyetim şu, 48 tane, yani Inostes'te 48 tane ya da VIP'miz de var gerçi. VIP de şurada. Şurayı komple 7 yaptıktan sonra hepsini 8'e denemek. Böyle böyle deneyeceğiz.
Dostlar, şimdiye kadar tam tamına 700 tane kağıt harcadık. 1317 tane kağıdımız kaldı. Fakat burada yaklaşık 50 tane kadar artı altımız var. Şimdi bunları bir 7'ye basalım. Hemen şöyle bakalım, hatta sayalım. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 24. Burası 48. Tam 50 tane aynı. Bakalım 50 taneden kaç tane 7 çıkacak. Şöyle 30 tane çıksa iyi bence. Bir tane geçti. Güzel. Kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Bu bir sıçış mı acaba? Yani unique bassak bir tanesi 7 olurdu bence. Aga unique bassam yemin ediyorum unique bassam bu kadar şey olmaz ya. Bu ne abi?
Yani artı 8'e denemiyorum ki ben. 7'ye deniyorum ya. <laughs> Bir kasadan 4 tane çıktı. Neyse bir res yapıp gelelim bakalım bunlardan kaç tane çıkacak. Yani dostlar az önce bir fecaat yaşadık. Dur bakayım, buraya bir tane 7 atmışız. Şöyle bir yapalım. Aynen hepsi 6. Yani böyle bir şey yok ya. Yani GM diyordu ya %50 şansınız var. Bu nasıl bir %50 şans abi? Bak şuraya. Az evvel yani bir kasadan 4 tane geçti ya. Böyle bir şey yok. Aziz Allah. Dostlar bu linen işi beni sarmadı. Şu 7'lere el basalım bakalım bir. Hatta şöyle yapalım. Görmeyelim. Hadi lan. Evet şöyle. Hem yürüyelim hem de basalım. Şöyle de kapatalım. Şimdi şuradan başlayalım. Bütün slotları deneyeceğiz. Burayı tam kapatamamışız. Evet. Toplam 13 tane var. İkinci slot. Biraz hızımızı yavaşlatalım. Bu üçüncü slot.
Dördüncü slot. Yani bir tane geçecek biliyorum da. Ama hangisi? Dur bakayım, şu 5. Şu geçebilir bak. Bunu iyi bakın. Altıncı slot. Evet bakın bu şu 8. Aga be. Bu 8. Bu da mı gol değil? Hadi lan. Bir tane çıksın işte ise. Allah Allah. Bir de şuraya koyalım. Bak son iki ya. Uçarın şansı yok. Gerçi ben bunun iki tane Vortex Bow 8 bastım. Niye olmasın ki? Evet dostlar. Alayını yaktık. Linen işi burada bitti. <laughs> Evet dostlar, Linen'den zarar ettikten sonra ne yapalım? Şöyle bir Raptor denemesi yapalım mı? 13.795 13.785. Oo, Raptorlar da pahalanıyor artık. 14.5. Bir tane şundan çekelim. Bir tane ezik buz aldık. Attık, 2 oldu. Böyle 3 oldu. 4 ettik, güzel.
Güzel 5 ettik. Güzel 6 yaptık. Bakalım tek değil olacak mı? Ya da bir Raptor daha alalım. Biri geçmezse işte birisini denemiş oluruz. Tamam. Bir tane altımız cepte zaten. 3 yaptık. Hadi lan. Yine olsa da iyi olur ha. 4 oldu, güzel. Hadi lan beni yanılt. Vallahi 5 oldu. 6'ya yaktık arkadaşlar. Bu 7 olursa çok tatlı olacak. Güzel bir kâra geçmiş olacağız. O da yandı. <laughs> Tamam, sağlık olsun. Şimdi dostlar öyle bir comeback yapacağız ki iyi izleyin. Son 2 3 4 5. Yapamadık arkadaşlar. Bu da gol değil. Bu da loss, bu da loss. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Bakalım bir sonraki videoda ne yaparız. <laughs>